Gönülden Damlalar, bir kulsun. Yüce görme kendini. Sen de aciz bir kulsun. Gün gelir, ömrün biter. Sen de toprak olursun. Zulüm etme kimseye. Ne yaparsan bulursun. Kainat hakiminin nedir hükmü görürsün. Alay etme kimseyle. Yoksa kibre düşersin. Alay eden zalimdir. Acısını çekersin. Fakir görme kimseyi. Gani olan değilsin. Mülk sana emanettir. Sahibi sen değilsin. Çekiştirme kimseyi. Sen günahsız değilsin. Kul dediğin acizdir. Sen de günah işlersin. Varlığa hakir bakma. Ustası sen değilsin. Sen de her varlık gibi yaratılmış birisin. Cümle varlığın aslı aynı özden değil mi? İşte bunu anlarsan sen de huzur bulursun. Seni beni halk eden aynı Halik değil mi? İşte bunu bilirsen sen de insan olursun.